Bakın sizin yaptığınız tek şey birlik ve dirliğimizi bozmak. Başka bir şey değil kardeşim. Nedir yani belediyenin parasını şatlar Donex'e 2'den 2 bastıysan bu belediyemiz paralansın diye. Ama siz bunu anlayamayacak kadar kötüsünüz kardeşim. Kötü kötü. Arkadaşlar selamünaleyküm hepinize. Ya bu yani belediye şehrimiz için çok değerli bir insanım. Beni satmaya çalışıyorlar sürekli. <laughs> Bakın özellikle bu Besire sesi gür. Bak bu karı sürekli ortalığı karıştırıyor. Bu karının evini yıkacağım yakında. Ona zaten yıkmaya gerek yok. Üstüne bir tane kaya yuvarlansa evi yıkılacak ama konuşup duruyor. Bak bu şehirde yaşam cidden pahalı diyor arkadaşlar. Belediye başkanı inşallah diyor bu paraları diyor yemiyordur diyor. <laughs> Ömer Faruk Kemer diyor cenazeyi evden çıkarmak için kimse gelmeyecek, kimi aramam lazım diyor. Ya, yani bu şehrin sokakları mezarlık değildi kardeşim ama biz çok kişiyi gömdük yani, haberin olsun. Bu arada şaka değil arkadaşlar. Mezarlık yokken sokaklara gömmek durumunda kaldık insanlarımızı. Ya şimdi kardeşim birkaç problem var. Hepinize selamünaleyküm tekrardan. Şimdi öncelikle bak burada bir ya trafik bir sıkışıyor mu, böyle bir Asena Oriental'e oynuyor trafik. Bak şimdi ama ilk baş çünkü kardeşim bak şimdi çünkü buradan sağdan giriyor minibüsler, tamam, bunların hepsi ticari minibüsler, tamam mı kardeşim? Bak buraya giriyor, buradan da bunlar giriyor. Bunların da bazıları ticari. Bak motoru sıkıştıracaklar şimdi, bak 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 bak. Anasını satayım, trafik dondu. <laughs> Trafiğimiz donmadı kardeşim. Sihirli annem Dudu zamanı dondurdu. Öyle bir şey yok. Trafik devam ediyor şu anda. Bakınız bu donma yok burada. Ne diyor şimdi bu Ahmet Yaylak? Ahmet Yaylak ne demiş kardeşim, bakıyoruz. Belediye başkanı tüketici haklarının bel kemiğini kırmaya çalışırken yüksek vergi ne biçim iş? Ahmet Yaylak. Ne yaylana yaylana konuşuyorsun lan ha? Ne lan senin derdin? Ne senin derdin ne? Bir daha bu şehre bir tane fiske atmayacaksınız lan bir daha bu şehre, tamam mı?
Abi benim için önemli değil.
Lan benim için önemli lan. Benim için önemli lan bu. Arkadaşlar ya bu yani bazı nankörler var ya. Vallahi bazı nankörler var ya. Şimdi ne diyordum ben şimdi, onu boş ver şimdi, onu boş ver, çıkar onu aklından. <laughs> Arkadaşlar bak diyorum ki kardeşim şuradaki fabrikayı, iki fabrikayı yıkalım, tamam mı? Ne lan bu, dur. Abi bu zaten kömür santrali. Bunun yerini değiştirelim ya da, tamam mı? Zaten kömür üretmiyor şerefsiz. Tamam, bunun yerini değiştirdik. Bu ne? Erzak Limited şirketi. Bunda bizde bundan çok var. Binlerce dansöz var. Bunu da yıktık. Şu yolda yıktım kardeşim, izle şimdi, izle izle. Başkan trafiği kökünden çözüyor. Bak şak bitti. Hatta yetti mi? Yetti mi? Yetmedi. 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 Şak. Buraya da bir ana yol. Bundan sonra kardeşim çıkışı girişleri ticari kamyonlar fabrikalara buradan girecekler. Bak. <laughs> Allah'ım yarabbim kafa çalışıyor ya. Kardeşim bundan sonra ticari kamyonların mekanı burası. Tamam oğlum. Lan.
Motor geliyor motor, can deredir can dere.
Işık var lan. O traktöre bak lan. Yavaş. Tamam, buradaki trafiği bir nebze azaltacak. Bakın bundan sonra buradan giriş olmayacak şehre. Sivil araçlar haricinde. Hatta yolu kapatabiliyor muyum ben ya? Öncelikli yol. Oğlum şimdi de burası dondu. Ha tamam, burası fabrikaya giren yol kardeşim. Buradan şehre girmesin kamyonlar. Ben bunu istiyorum ki yoğunluk olmasın. Hatta bir bakayım bak. Gördün mü bak. Tıkalı alan burası ama açılacak şimdi. Dur şimdi dur. Güzel, ticari alanı hallettik. Şimdi kardeşim bakıyoruz şuraya doğru. Ya şu çöp atık tesislerinin yanlarına acaba diyorum ağaç koysak acaba güzel olur mu? Yani böyle bir kirliliği azaltabilir miyiz diye düşünüyorum. Bir bakalım arkadaşlar, ağaç kaç para? Evet, ağaçlar burada, büyük ağaç maliyet 10 dolar.
10 euro. 10 euro. Maliyet 10 euro. Ulan 10 euroya ben her kişi başına bir tane ağaç diksek ya da her kişiye birer paket Muratti sigara versek daha hayırlı. Neyse dikelim arkadaşlar ya. Şuraya bak. Bak şimdi bak. Oğlum bu ağaçların gövdeleri yok ha. Şöyle çöp tesisinin kardeşim şöyle ormanlık alana koyuyorum ki ağaçlar şeydeki Yüzüklerin Efendisi'ndeki ağaçlara dönüşsünler atıktan kardeşim. <laughs> Kimyasal atıktan. Ondan sonra ayaklansınlar diye. Evet. Şöyle burayı bir ağaçlandırıyorum. Hatta yani bak burası komple park alanı bak. Bak şu sağa kadar park alanı burası bak, tamam mı? Bak bak Bostan Çayırlığı. Gördün mü? Geldi. Faruk Baba Parkı. Tamam. Şöyle porsuk ağacı da var arkadaşlar. Şöyle şurayı kardeşim işte istediğim yolun yanını şöyle 10 euro zaten. Suya kadar şöyle ağaçlı yol yapacağım burayı. Bu arada görüntü için değil arkadaşlar. Bu görüntü için değil. Bu şey için. Ne onun adı? Kirliliği bir nebze önlemek için. Şeye taşmasın diye yani. Suya kadar taşmasın diye öyle bir şey bu. Bak ne güzel oldu, gördün mü? Bak. Bak yolun arasına bak. Bak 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 bak. Hani lan Besire büyük şerefsiz karı. Yazsana lan belediye başkanımız ağaç dikiyor diye. İşte hep kötü şeyler hep. Neyse hep hayır dese de hayat. Hayırlısı diyeceğiz, hayata inat. Eyvallah. Öyle. Güzel. Şunun arasında şöyle yapıyoruz. Ve pisliği buradan def ediyoruz. Evet hadi bakalım. Çok güzel. Burası ormanlık alan arkadaşlar. Faruk Baba Parkı. <laughs> Bu arada şehrimizde suç oranı çok düş... Ya ne diyorsun ya? Ya hırsızlık oranı var diyor arkadaşlar. Hırsızlık oranı yok ya. Nerede? Ha şu taraftan bahsediyor ya. Arkadaşlar şehrimizde bu arada hiç hırsızlık, güvenli şehirde hırsızlık olayı olmaz. <laughs> Çünkü seri katiller bütün hırsızları bıçaklayarak öldürdü. Şimdi sanayi alanına ihtiyaç var. Tamam mı? Kavşaklar ve tıkanıklar. Abicim orayı bir tıkatma dur. Sen vergi... Aa, süpermarket vergiler çok yüksek diyor. Bu arada bakın kardeşim burada kim var? <laughs> Ali Rıza Bey apartmanı burada bak. Anasını satayım kalbim. Kalbim çocuklar. Ferhunde, Ferhunde gel. Ferhunde kalbim. Ali Rıza Bey sanayinin ortasına ev yaparsan aslanım atık gazdan kalp krizi damarlarında katran bağlar, yapacak bir şey yok yani. Şu sağ tarafı açalım bence kardeşim. Tamam mı? Bak sağ tarafı, orayı full sanayiye çevireceğim şimdi. Bu arada şurayı da genişletmeye başlayacağım ama sanayi daha önemli bana kalırsa. Ulan ya da sanayi değil. Sanayi veya iş yeri. <gasps> Lan ben iş yeri bölgesi kurayım lan buraya. Ne sanayisi lan? O zaman kardeşim, o zaman şu kanalın ilerisine bakın buraya da ağaç koymuştuk hazır. Burada çöp istasyonum da var benim. Şöyle şu yolu bir şuradan bir çekir misin? Bir dakika işte. Heh, şöyle 90 dereceyle gel. Bak şimdi bak bak bak. Dizaynın güzelliğine bak şimdi. Dizaynın güzelliği. Gözün kör olacak. Dur. Belediye encümen üyeleri isterim de isterim, yeni hapishane isterim diyor. Evet, Mustafa Tarık Aksu'yu hapse alıyoruz.
Hapiste yatarım.
Şimdi arkadaşlar burayı çok güzel bir yer yapacağım. Tamam mı? Bak otobüs hatlı bir yer yapacağım. Bak şimdi ya da tramvay hatlı mı yapsam? Monoray hatlı. Çünkü burası iş yeri bölgesi kardeşim. Otobüs hatlı mı? Ulan hadi ulan tamam lan. Monoray hatlı lan. Tamam lan. Yalnız çok pahalı arkadaşlar monoray hattı. Bak şimdi burası iş yeri bölgesi. 90 derecelik açıyı verdim mi? Verdim. Verdim abim. Sağ ol. Şak monoraylı hatlar geldi. Her yere monoray gitsin istiyorum. Her yere, her yere, her yere, her yere.
Buraya biraz para harcayacağız yalnız arkadaşlar. Çünkü burayı kardeşim bir iş yeri bölgesi yapacağım. İşçiler buraya ulaşabilsin diye de monoray koyuyorum. Ortaya da birer boşluk bırakıyorum. Ağaçlandıracağım burayı. Oğlum burası niye bu kadar bombeli duruyor ya? <laughs> Hiçbir şey yok. Bombe yok. Bombe yok. Bombe varsa belediye başkanı orada bir şey düşünmüştür ki bombe vardır. Devam. Arkadaşlar monoray her yere gidiyor. Ama çok mu gitti ya? Bu kadar gerek var mıydı sizce ya? Yani adam iki gıdım da bir tarafını kaldırsın da yürüsün yani, kusura bakmayın da. Tamam, burası kardeşim Faruk Park olacak. Ya pardon. Faruk Çalışma Park. Yani şey gibi düşüneceksin burayı. Burası kardeşim yani nasıl Silikon Vadisi burası. Silikon Vadisi. Bak burada ofisler olacak. Şimdi koyuyoruz ofisleri, yerleşmeyi izle. Şimdi bak ama arkadaşlar ben size bir şey söyleyeyim mi? Şurayı da bak mesela ağaçlık bölgeyle kardeşim birleştirelim. Sonra şey yapıyor. Abicim çarpık kentleşme diye bir şey yok. Çıkar onu aklından bak ha. Şuraya doğru da gidecek de çöp var burada ya. Çöp istasyonu. Çöp istasyonu çok kötü oldu buraya. Sağlığı bozar mı bilmiyorum. Yani biraz daha sağ ya da yerleşmeyi şuradan başlatacağız. Şuraya dokunmayacağız. Evet, ofislerimiz hayırlı uğurlu olsun. Gel kardeşim gel. Gel gel, bizde herkese Faruk Vadisi'nde herkese şey var, gel. Kanala çok yaklaşma, boğulursun ha. Şöyle trafiği kesmek için yaptık. Şuraya da bir monoray koyduk. Şu işi bozuyor ya. Şu arkadaşlar kent biraz çarpık olduğu için benim suçum yok burada yani. Burayı da şöyle yapacaktım. Tamam mı? Bak bak şimdi bak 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 bak. Bak bunu da böyle. Buraya da kardeşim bir şeyler koyacağız bakalım işte. Hatta aslında şunu da şöyle bağlayabilsek çok güzel olur. Bak şimdi. Bak tamam, çok güzel. Şurayı da kardeşim şöyle full olarak birleştireceğim. Arkadaşlar kent çarpık. Ben ne yapayım kardeşim? Bu da benim suçum ne yani? Birazcık ufak bir çarpıklık olacak ama yine güzel oldu ya valla. Çok güzel oldu. Çok. Oo, design oldu, design. <gasps> Dur lan. Buraya güzel bir şey yakışmaz mı peki? Yakışır. Kavşak. Şuraya da bir tane kavşak. Karşınıza giden, yolunuza çıkan kavşaklara ve çok affedersiniz kardeşim, bu Esra misafirperver akar gibi yavşakla... Tövbe estağfurullah. Oğlum monoray koyduk. Monoray yok lan bende. Lan oğlum tramvay koyacaktık ya. Anasını satayım ya. Puh. Neyse olsun bakalım, tamam. Sıkıntı yok, onu halledeceğiz. Kavşağımızı da yaptık. Çok güzel. Çok güzel. Arkadaşlar nasıl Silikon Vadisi ama? Elektrik yok. <laughs> Silikon Vadisi'ne elektrik gelmedi. Dur. Dur şimdi dur. Elektriği ne yapacaksın? Dur. Karıştırma. Şuradan arkadaşlar şimdilik kanalın üstünden kanala da elektrik verelim ki şuradaki kardeşim, şurada oynayan arkadaşlarımız çarpılsın. Tamam, elektriği verdik. Su istiyorlar. Oo, su biraz sıkıntı. Su biraz sıkıntı oldu. Şöyle diyorum. Şöyle diyorum. Ama gerçi olmaz. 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 Şöyle diyorum. Şurayı o zaman biz yine büyütelim. Su zaten her türlü verecektik. Yalnız arkadaşlar su işini çözmemiz lazım tanklarla. Ya kardeşim güzel bir su alanı yok şehrimizde. Yani bu da ne yapalım? Bizim bir suçumuz değil. Sel bastı. Çarşambayı sel aldı kardeşim, gitti. İnşallah burası iyi para bırakır. Çok büyük bir masrafa neden oldu bana. Yani Şattar Donex'e basamadım. Buraya verdim parayı. Yapacak bir şey yok. Tamam şimdi atık şey, su tank nerede kardeşim, su tankları? Şurada. Arkadaşlar şuraya bir tane daha su tankı koymak istiyorum ben. Nereye koyabilirim ya? Koyamıyorum. Ya şu tepe çok güzel su tankı koymak için. Heh, ha şöyle.
Ha, tamam, bağla kardeşim suları da buraya. Bu ne lan? Bu ne bağlanıyor lan bu? Bu ne? Sen kimsin lan Çamdibi apartmanı? Sana niye özel kanalizasyon borusu bağlanmış aslanım? Tamam, su durumunu çözdük mü arkadaşlar şimdilik? Tamam, çok güzel. Şimdilik değil, 5 senelik çözmüşüm, çok güzel. Bakın geliyor geliyor geliyor. Şirketler geliyor. Mobil oyun programlama geldi. Bak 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 bak. Allah belanızı versin lan. Burası Silikon Vadisi lan burası. Ya arkadaşlar ben anlamıyorum bu işi ya. <laughs> Tamam, şimdi buranın çöp sıkıntısı var. Kavşağı koyduk. Şurayı Faruk Baba Parkı'nı koyduk oraya. Çöp durumumuz kötü gibi geldi bana. Bu arada da şuradan kardeşim bak şurayı da bağlayacağım tabii ki. Veya şurayı. Hah. Çok güzel. Buradan bir yol gitsin. Şurayı da şöyle 1 1 1 sokak yapıyorum. Aa, yapamadık. Elektrik şeyi bozuluyor. Tamam, sıkıntı yok. Şurayı şöyle. Ya trafiği azaltmak için bunu yapmak zorundayız arkadaşlar bu arada. Oo, çok güzel oldu lan. Bak burası bir mahalle. Bak burası da kardeşim. Mesela diyorum yani. Mesela. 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 Hiçbir şey olmuyor evet. Tu Allah belanızı ver. Hiçbir şey olmuyor. Burası boş kaldı. Çok güzel. Ha yalnız bak burayı bilerek bağladım kardeşim. Bak şimdi bak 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 olaya bak olaya. Bak buranın itfaiye sorununu nasıl çözeceğim şimdi. Bak burası sağlık ocağı. Tam şu ortaya koyalım kardeşim sağlık ocağını. 3 tane binayı yıkmak zorundayız ama. Tamam. Çünkü buraya koyarsam bak sadece burayı kapsıyor. Niye para vereyim yani boşuna? Buraya koyarsam her yeri kapsıyor. Aa, burası daha iyiymiş hatta. 2 bina yıkalım. Tamam. Çok güzel. Sağlık ocakları oldu bunların. Bunlar zengin kitle kardeşim. Buraya ayrı bir şey. Evet, itiraf ettim. Tüh ya. Aa, şurası da boşmuş. Şuraya da bir itfaiye istasyonu. Çok güzel. Ortada bir itfaiye istasyonu. Polis var mı? Burada suç oranı olmaz da. Emniyet müdürlüğü. Arkadaşlar bizim hiç emniyet müdürlüğümüz olmadı ya. Emniyet müdürlüğü şöyle bir ortaya bir emniyet müdürlüğü. Karakol değil. Şuraya bir tane. Bu ne? Hapishane. Ya bu suçluları beslemeyin ya suçluları. <laughs> Burada karakol var zaten. Buraya mı emniyet müdürlüğü koysak acaba? Şehrin girişini arkadaşlar. Nasıl? Vallahi bu emniyet müdürlüğü de iyi ha. Hatta emniyet müdürlüğünü Silikon Vadisi'ne koyayım ben. Tam şuraya bak, tam şuraya. Buradaki suçları da şey yapsınlar. Hatta buraya arkadaşlar emniyet müdürlüğü bence de buraya koyalım ya. Şu ortaya koyacağım bak, tam ortaya. Heh, güzel. Çünkü burası Silikon Vadisi kardeşim. Burada her şey gerçek. Burada şaka yok. Şurayı da, şurayı da, şurayı da bakın şimdi, bakın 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 bakın. Şöyle bağlıyoruz. Şöyle bağladık, bağladık. Belki şurada bir mahalle vardır. Tamam. Şurayı kardeşim mahalleleyeceğiz yakında ama ondan önce yüksek yoğunluklu ticari bölge. Bakın Silikon Vadisi'nin altı ve yerleşme bölgesinin yakını. Burası yüksek yoğunluklu ticari bölgemizdir. Bundan sonra yerleşebilirsiniz. Buyurun efendim, buyurun. Aa yalnız bak dikkat edin. Ondan sonra bak evim yıkıldı demeyin. Dur. Arkadaşlar burayı önce bağlayalım da sonra yıkmak zorunda kalacağız. Sokak yapacağım ben burayı. Öyle her yere yerleşsinler çünkü alanı iyi kullanmamız lazım. Konseyden çünkü kardeşim karar çıktı. Alanlar iyi kullanılacak. Konsey başkanı bendim. Konsey üyelerinde de ben vardım. Bir de Tarık Mengüç, Murat Boz kardeşim, Serdar Ortaç. Hakim dedi kim vardı? Ben vardım. Bir de içimde büyüyen kim var? Eyvallah. Şimdi bak burayı da sokaklaştırdık. Şu köşelere ticari bölgeleri koyacağım. Yalnız biz para kazanıyoruz mu? Ben böyle har vurup parmağını savuruyorum ama hala para gelmedi yani. Paracıklar nerede? Bunu da buraya koyduk. Hoppala. Bu çok saçma oldu.
Çok sinirlendirdi beni bu yol, dur. Heh, çok güzel lan. Oğlum ne? Oğlum ben neler yapıyorsun dayı? Neler yapıyorsun dayı? Kendim için yapmıyorum Ezel. Kendim için yapmıyorum. Senin için yapıyorum Ezel. Tamam, yüksek yoğunluklu ticari bölgede buralar kardeşim. Tamam mı? Bak buralar alışveriş merkezleri yani. Oraya yerleştikten sonra da burası da yüksek yoğunluklu konut bölgeleri olacak. Şöyle. Burada böyle olacak. Tamam. Şuraya yerleşmeyin aslanım. Burası kanal. Bak vallahi vallahi gidersiniz ha. Şurayı da bu arada yapacağız kardeşim. Paramıza bir bakalım da önce. Şimdi çöp durumunda sıkıntı var. Bir, halkımızın, bir dakika. Faruk Başkan halkının dertlerini dinliyor. Dur bakalım şimdi. Şimdi ulaşımı yapacağım birazdan. Bekle, otobüs yapacağım. Kirlilik olan oranı burada çok yüksek. Oğlum parkı koyduk buraya. Park yaptım. Ağaçlar solmuş. Ölmüş lan bu ağaçlar. Bu arada sanayi bölgesi yapmayı düşünmüyorum arkadaşlar. Net söylüyorum. Yani bak Silikon Vadisi yapacağım. Burası bir teknoloji şehri olacak. Şurayı açarsak da burayı sanayi yapacağım ama. Niye sanayi bölgesi yapmayı düşünmüyorum? Çünkü kardeşim yer altında kaynak yok. Baksana şuraya bak. Verimli toprağımız 14 haktar. Haktar yani bak, hektar da değil ya. Orman var. Orman bölgeleri sıkıntılı. Yani kullanmak istemiyorum orman bölgelerini. Bir dakika şimdi zengin mahallemizde sıkıntı var. Kanalizasyonlardan su taşıyor diyor. Dur şimdi dur. Atık sular taşıyor dur. Tamam, atık su tasfiyesi makinesi koyacağım size. Sizin için aslanım al. Sizin için ulan. Şuraya bir tane. Niye koyamıyoruz ya? Ne demek bu ya, suya yapılamaz? Ulan suya yapmayacaksam nereye yapacağım lan ben bunu? Arkadaşlar şu sular çok mavi geldi benim gözüme. Şuradan gelen su bakınız burayı ele geçirmiş. Adeta Thanos evreni ele geçiriyor. <laughs> Thanos geliyor aslanım, kaçın. Aa, su mu bastı burayı? Arkadaşlar burayı ufak bir su basmış. Hay Allah. Hay Allah ya. <laughs> Lan köprünün altına deniz yapmışım. Deniz deniz. Ne su basmasın he. Hadi bakalım. Arkadaşlar burası sıkıntı oldu ya. O zaman kardeşim ne yapalım? Şuraya koyalım bir tane şimdilik. Ama burası su taşıyacak belli ki yani. Şunu da şöyle bağlayalım. Elektrik var mı? Elektrik de ver şuraya. Suyun üstünden elektrik geçer mi? Al. Oğlum ne oldu böyle ya? Tamam. O su işi halledeceğiz abicim. Halledeceğiz, halledeceğiz. Ne diyorsun ya? Binayı sel basıyor diyor. Öyle bir şey yok ya. Rüzgar türbünüsün sen ya. Dönmeye devam et. Arkadaşlar buraya da bir kanal çekmek gerekebilir. Binayı sel basıyor. Ya bu seli barajlarla nasıl durduramıyorum ben ya? Allah Allah. Ya suya müdahalem de yok ki kardeşim. Su başka toprakların ya. Bayılırsak tövbe, ayılırsak devam kardeşim. Dur. Burayı basarsa müdahale yapacağım. Şimdilik sıkıntı yok. O su gidecek. Kanallar niye dolmadı anlamadım ki ben ya. Tamam memleket tamam. Oo yerleşiyorlar arkadaşlar. Şimdi para durumuna bir bakayım ben. Politika molitika yapabiliriz birazdan. Yalnız şunların vergileri çok az. Bunları da %13'e çekiyoruz. Bu ne alakaymış? Sen niye böylesin yani anlayamadım. Silikon Vadisi olacaksın. %9 vergi mi vereceksin köpek? %89 vereceksin sen vergi. %89. Tamam, çok güzel bir şehrimiz oldu. Şu ortayı da bir şekilde yapacağız. İşte buraya arkadaşlar şimdi buraya da yüzme bilen agalarım taşınsın istiyorum. <laughs> Herhangi bir sel felaketinde yani yüzerek kurtulsunlar. Bu ne diyor? Eğitimli işçi mi istiyor bu? Ne yapıyor? Eğitimli çalışan yok. Tamam, eğitimde ne sıkıntısı var şimdi eğitimde? Bana ilkokul az. İlkokul başta buraya lazım aslanım senden önce ya. İlkokulu nereye koysak arkadaşlar? Şuraya koysak ama çok az. Şuraya koysak bir tane yeri kapsıyor. Şuraya koysak ilkokulu. Gerçi ilkokul zaten genel olarak çok az yeri kaplıyor. Tamam. Yalnız bu çocuklar bu kanala düşer ha. Bak ilkokulun arkasına kanal var ya. Tamam sen ne diyorsun? Bu Kırarım senin belini bak ha. Vergiler çok yüksek diyor, öyle bir şey yok. Şu arkadaşlar bu arada yeterli eğitimli çalışan yok diyorlar ya. Arkadaş bekleyin, ne yapayım? Erken mezuniyet mi vereyim insanlara? Yok yani, ne yapayım? Al sana ilkokul. Şuranın da ilkokul olsun, al. Al ilkokul al. Buranın olmaz. Şuranın. Al, çok güzel. Lise yetiyor mu? Lise de yetmiyor kardeşim. Buraya da bir tane lise lazım bu arada. Ama burası da liseye uygun değil ki burası ya. Lise Silikon Vadisi'nin yanında lise olmaz. Liseyi nereye koysak? Şuraya koysak ayıp olur. Üniversitemiz var. Kütüphane var. Lise. Liseli vardı ya. Ya bu liseli vardı ya kardeşim. Bir tane lise vardı ya işte ya. Faruk Endüstri Meslek Lisem var. Yetmiyor mu? Dur şimdi, dur şimdi, dur tamam. Bir yerleşsinler de bakacağız. Aa, çöp durumları sıkıntıya düştü, dur. Buraya çünkü çöp gelmiyor kardeşim şu an. Çöp arabası gelmiyor. O yüzden şuraya ya da bak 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 ya da bak bak olaya bak şimdi, olaya bak bak. Zeki adamın hali başka olur. Bak bak şimdi kanaldan şeyi verdim kardeşim bak. Bak şimdi bak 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 bak. Şuraya verdim. 90 dereceyle ver burayı. 90 90 olmazsa aa yamuldu. Şuraya kardeşim elektrik ve su tesisatlarını buraya koyacağım. Herkesten uzağa. Hatta atık yakma tesisi koyuyorum buraya bir tane. Herkese gidiyor mu? Çok güzel. Devam et. Yakın atıkları. Buradan arkadaşlar bak çöp kamyonları bir çıkacak şimdi. Çıkacak baklar. Bak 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 çıkıyor şimdi bak.
Biz yemeğe gidiyoruz arkadaş. Sen biraz daha düdük talimi yap. <laughs>
Çıkacak, çıktı, şak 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 arkadaşlar gidiyorlar. Buradan gelecekler kardeşim. Buradan dolaşacaklar dolaşacaklar. Şehrin bütün çöplerini toplayacaklar. Yalnız vergilerden şikayetçi adiler. O yüzden şunları %12'ye çekiyoruz. Tamam, herkesin vergisini %12'ye çekiyorum şimdilik. Tamam hadi. Vergi affı geldi bir kısım. Şimdi biz burada gece çok mal kullanmıyoruz arkadaşlar. Bütçe düzenlemesi yapacağım. Gece biz para kullanmıyoruz ki. Gece niye yani? Su verme mesela gece. <laughs> Çöp de verme anasını satayım. %50'ye düşür. Sağlık hizmetleri %50, itfaiye %50. Şimdi bir sıkıntı olacak mı bakarız. Yollara da %50 ver. Tamam. Madem vergilerden kıstık, gece hizmet hizmet yok. Gecede hastalanırsan git Lokman Hekim gibi kendine ahududu otu, mavi çoban çökerten falan buluyorsun kendine. Tedavi ediyorsun kendine. Haydi bakalım. O parayla ben şimdi lise yapacağım, lise. Yalnız gelirler düşmeye başladı ya. Tamam bir bakalım kardeşim, bir yerleşim gerçekleşsin şuralara. Ondan sonra son duruma bakacağım. Lise koymamız gerekecek ama yeterli eğitim. Çünkü niye biliyor musunuz? Şimdi Silikon Vadisi koyduk. Şimdi eğitimli çalışanların hepsi buraya kaçıyor. O zaman kardeşim mağazalarda adam kalmıyor. Yani bize eğitimli adam lazım. Onun için de lise lazım. Mesela yani Faruk Üniversitesi burada. Liseyi nereye koyabiliriz onu düşünüyorum. Şuraya koyabiliriz liseyi de. Şurayı bağlayıp iki tarafa da bakar mı acaba işte? Mesela otobüs hattı mesela bak. Bir tane de otobüs hattı çekmek istiyorum arkadaşlar. Şöyle bir şey yapsak sizce. Şuraya. O ne lan? Marazali operasyona gidiyor. <laughs> Otobüs hatlı bir şey. İşte liseyi de şu ortaya koysak acaba diyorum şey yaparım. Aha biri ölüyor. Düşük arsa değeri diyor. Ay anasını satayım ya. Tamam lan gelecek birazdan ya arsa ya. Dur ya. Of. Adamlar diyor ki arkadaşlar şuraya bir şeyler yap diyor. Bir şeyler. Şuraya bir heykel meykel bir şey at diyor başkan diyor. Bak. Tövbe tövbe. O zaman senin evini yıkarım, düşük arsa değeri gider. Al şuraya bir tane paradoks meydanı atıyorum. Şuraya bakayım. Al sevinin lan, düşük arsa değeri gitti. Hadi bakalım. Tamam bak sustular arkadaşlar, gördün mü? Bak şimdi susacak bak şimdi bak. Bir tane şey koydum enayiye. Paradoks parkı koydum, nasıl susacak bak. Susmadı, evet. Evet susmadı. Yüksek vergi ne biçim iş.
Gavaklı Mustafa Tarık Kavak. Bu ne lan, park adı gibi? Düşük arsa değeri. Demek ki burada hizmetler az arkadaşlar. O yüzden böyle söylüyorlar. Ya nasıl hizmet az ya? Ben anlamıyorum ki seni. Her şeyinde var yani ha. Sen böyle biraz şeysin gibi geldi bana niyeyse yani. Al şuraya bir tane de ilkokul atayım, sus ya. Al şuraya bir ilkokul daha atayım, al. Boş alan var mı? Burada bir boş bir yer yok. Bu arada arkadaşlar şehire terminal lazım. Terminali şuraya koysak arsa değeri yükselir mi bunların acaba? Alın otobüs garı koydum buraya. Haydi çalışın bakalım. Ya kardeşim işte bunlara yani diyor ki hastane hastane koy diyor da var aslında yani ya. Tamam o zaman anasını satayım. Sizin için aslanlarım, sizin için buraya bir tane hastane yapacağım. Şehrin tam girişine, ama üçünüzün evi yıkılacak. Tam ortalama al. Tamam bak sevindi arkadaşlar. Şimdi susması lazım artık. Bunlar ya bir yere hastane koyduğunda bak mesela arsa değeri genişliyor kardeşim. Bunlar evleri değerleniyor. Bunu istiyorlar. Adamın karşısına hastane koydum. Ha sustu sonunda şerefsiz. <laughs> Sarmaşık kapı. Sen de sus lan. Heh tamam bu kadar. Buraya bir tane hastane attık, güzel. Şimdi burada bir problem var mı? Çöpler toplanmıyor diyenler var. Abicim şu çöplere bir müdahale ya. Toplanıyor halbuki yani. Her yeri geziyorlar işte kardeşim. Daha ne olsun, tamam. Güzel güzel toparlanmaya başladı. Sen ne diyorsun lan? Düşük arsa değeri diyor. Vay anasını satayım ya. Vallahi o zaman kardeşim bir tane mono. Nerede o? Tren değil. Gemi değil kardeşim. Gemi geçmez buradan, dur. Monoray. Buraya bir tane monoray istasyonu koyuyoruz. Şuraya monoray istasyonu koyacağım. Nasıl kardeşim? Parkın tam yanına bir tane monoray istasyonu. Tamam mı? Monoray istasyonu. Tamam. Monoray yolu. Bağlayacağım abinin monoray yolunu. Oğlum monoray buradan geçmez. O zaman sizin evi yıkmam lazım. Monoray oraya gelmez kardeşim. Monorayı buraya koyacağım. Tamam mı? Bak. Bak şimdi bak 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 olaya bak olaya. Yola kadar monoray koydum. Üçünüzün evini yıktım. Monoray istasyonunu da şuraya koyacağım. Şöyle bak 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 bak. Aman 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 aman. Şak bu kadar. Tamam monoray buradan geçecek aslanım. Dur şimdi otobüs de yapacağım ben zamanında, dur. Burası çift şerit monoray olduğu için arkadaşlar birazcık şey tabii ki sıkıntılı. Ya burada olay şu. Silikon Vadisi'ne buradan adamlar gidebilsinler, anladınız değil mi arkadaşlar? Bak şimdi gidiyor mu monoraylar? Karşıdan karşıya geçebilsinler yani, istediğim o. Ya kardeşim burası monoray yolu. Hop. Ha monoray yukarıdan geçecek. Tamam burada da insinler. Buradan da devam etsinler. Tamam güzel. Güzel kardeşim güzel. Çok güzel. Hat yok diyor yalnız. Hata gerek var mı? Ha. Ya kardeşim şimdi monorayı şimdi dur. Şimdi dursun monoray. Şimdi onun bir hattını çekemedik daha. Ya para da yok arkadaşlar. Parayı da şimdi Harbarı Farm'ı savunmak istemiyorum. Konuşamıyorum. Bak burada daha çöp sorunları var. Onlar bir çözülsün. Şeyi yapacağım. Toplu taşımayı yapacağım inşallah. Orada yakma durumumuz çok kötü. Atık yakma tesisi gerekiyor birkaç tane. Mesela şuraya da bir tane koyalım. Suya yapılmaz diyor. Atıkları yakmamız gerekiyor. Diğer türlü çöp istasyonları dolar, sıkıntıya girer kardeşim. O yüzden ötürü mesela şuraya bir tane atık yakma tesisi. İki tarafa da hizmet versin bu. Çok güzel. Çöp sorununu çözdük. Başka? Bunlar düşük arsa değeri diye gidiyor. O zaman şöyle olacak. Otobüs hattı geçirebiliriz bunların oradan arkadaşlar. Otobüs garı var burada. Otobüs terminali başka bir şey zaten. Terminali de bu arada nereye koyalım? Bak terminali şuraya koyalım mı arkadaşlar? Adamlar zaten terk etmiş bak evlerini. Bence şuraya koyalım terminali. Bak Şöyle. Geldi terminal. Tamam. Oo, sanayiye terminal mi koyulur ya? Burası sanayi kardeşim ya. Aslında çok da sıkıntı olmaz. Niye sıkıntı olsun ki? Sanayiye yakın olabilir terminal. Zaten arkadaşlar otobüsler çok fena şey yapar. Trafiği içine eder şehrin içine girersem. İşte buradan girsinler çıksınlar ya. Terminal bu. Hah, çöp. Buranın çöp sorunu çözüldü. Çok güzel. Burası gelişmeye başladı. Silikon Vadisi gelişiyor mu? Çok güzel. Burası da gelişiyor. Arkadaşlar bir problem yok. Şimdi işte otobüs hattı sıkıntılı ya. Her zaman burada problem yaşıyoruz ya. Şimdi buraya bir tane otobüs hattı koydum. Başlıyoruz şimdi durakları yapmaya. Her yeri geçsin otobüs ya. Bak şimdi buradan çıksın. Buraları geçsin. Buradan kardeşim buraya kadar gelsin istiyorum otobüs hattı. Tamam mı? Bak. Bak şimdi her yeri dolaşsın arkadaşlar. Önemli değil otobüs güzergahının ne olduğu. Bütün mahallelere girsin kardeşim. Bu arsa değerini yükseltir. Otobüsler buradan geçerse trafiği de arttırır biraz ama olsun. Herkes sevinsin, herkes sevinsin. Oğlum biz ne yapıyoruz ya? <laughs> Sevin, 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 sevin aslanım, sevin. Belediye başkanı otobüs getirdi. Sevin, sevin, sevin. Her yerden bak. Bak makas atarak dolaşıyor. Makas, makas. Makasçıya bak, makasçıya. Hadi tamam. Sonra geri gel aslanım buraya. Geri gelsin. Hattı tamamla. Çok güzel. Tamam. Çalışmaya başladı. Otobüsler çalışmaya başladı. Haydi hayırlı olsun. Bak, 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 bak. Binin aslanım, binin. İç içe girmeyin otobüsler. Oğlum belediyenin şeyine zarar vermeyin, kasasına lan. Oğlum tren mi yapıyorsunuz lan? Otobüs lan bu. Arkadaşlar nasıl çalışıyor otobüsler? Bak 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 bak, buradan geçiyor kardeşim. Bir başlıyor. Hoppala, kent olduk. Kent olduk, kent. Oğlum sana su gelmemiş lan. Oğlum adamlar araya kaçmışlar adamlar. Arkadaş adamlara su gitmemiş. Heh. Tamam, çözdük su işini. Var mı problemi olan başka? Hepsini çözeceğim. Hepsini, hepsini, hepsini. Burada yok. Otobüsler geziyor. Burada yeterli eğitim çalışan yok. Tamam, halledeceğiz. Sanayide problem var mı? Yok. Burada yok kardeşim. Çok güzel. Çok güzel. Herkes mutlu. Oh, oh, çöplerde sıkıntı var diyor. Nasıl yapsak ya bu çöp işini arkadaşlar? Ulan çöplerde sıkıntı var tabii. Aa, yeterli su yok diyor. Oğlum su çekmedik biz çöp istasyonuna ya. Tabii ki sıkıntı olur arkadaşlar. Gitmiyor ki kamyonlar. Bak şimdi su gelmedi, gitmediler. Şimdi gidecekler. Bak şimdi bak bak. Çık aslanım çık. Çok güzel. Tamam efendim, çözülecek şimdi. Lütfen lütfen ölmeyin çöplerden ötürü. Düz apartmanı. Cenaze nakil aracı bekliyormuş. Bu arada arkadaşlar ölü yakma yerlerimiz açılmıştır. Hayırlı olsun. Bundan sonra memleketimizin insanlarını yakacağız inşallah. Ve problemler çözülecek. Şimdi mesela nerelere lazım bu? Bu mesela kardeşim buraya bir tane lazım. Kaç para bu? Bir bakayım önce. 25.000 dolar. Euro. O zaman seni ben şuraya koyayım ya. Sen bir tane binanın yerine gel. Sen burayı çözersin komple tek başına, tamam? Tamamdır. Oğlum çok güzel kent yaptım ya. Şuraya bak arkadaşlar. Bak bak bak. Baksana kardeşim şu kentin güzelliğine. Bak bir tek çöplerde sıkıntı var, o da çözülecek. Buralar yüksek yoğunluklu. Burası çarşı bölgesi gibi yani böyle, anladınız değil mi? Bak şimdi. Her yerde ışık var ya. Parklar bile var ya. Şuraya bak ya. Efendim çöpçü arabaları geliyor birazdan. Lütfen beklerseniz biraz hızlandıralım sizi. Hah, çok güzel ya, çözüldü ya çöp sorunu. Şu ölüyü alın aslanım. Şuraya bir cenaze aracı yollayın lan. Gelmiyor mu? Arkadaşlar şuraya bir mort arabası yollayın. Oğlum çöp arabası değil. Bize Snake o Snake Factory Info. Ya adım Muhammed Öztel, ben de İngilizce konuş. Defol git ya.
Aga cinayet var.
Arkadaşlar cenaze yerine niye polis geliyor ya? Polis mi aldı?
Bir dakika, cenaze arabası gelecek birazdan, bekleyin. Arkadaşlar cenaze arabası gelmezse bu arada diğer insanları da hasta yapar. O yüzden bekliyorum, hala gelen giden yok. Oğlum bir tane bile yok mu lan bir tane tabut arabası? Ben gidip alacağım şimdi bir tane Toyota kasayla. Bir tane Toyota terörist kasa bulacağım, gideceğim şimdi adamı atacağım. Oğlum şu adamı alın ya. Almıyorlar. Peki niye almıyorlar? Sonunda geldi. Hoş geldin aslanım, hoş geldin. Adam öteki boyuta geçti bile adam. Arkadaşlar ölüler çoğalmaya başladı ha. Şunları alın ya. Çok güzel, çok güzel. Kardeşim parayı kırmaya başladık. Parayı kırmaya başladık. Bakın herkes yerleşiyor şu anda. Köpek gibi bir şey var. Burası Silikon Vadisi. Şimdi buraya da yerleşim isteniyor kardeşim. İş yeri bölgesi devam etsin burada. Silikon Vadisi burası çünkü. Şu ortası boş kalsın yalnız. Oraya kardeşim şeyler yapacağım. Sosyal tesisler. Hatta hadi şuraya da yerleşin aslanım. Ama bak çok buraya gitmeyin. Burada Faruk Baba Parkı var. Zehirlenirsiniz. Tamam çok güzel. Yerleş aslanım. Yerleş yerleş yerleş. Paracıklara bakar mısın bir? 320 bin euroyu geçtik. Haftalık gelirimiz 15.000 euro. Hem de vergiler çok az. Aslında o vergiler, ah o vergiler, ah. Ah o vergiler. Tamam, Silikon Vadisi gelişmeye devam ediyor. Şuraya da yerleşecekler. Yalnız buranın suyu var mı? Var. Elektrik veririz. Çok güzel. Bu ne diyor? Yeterince müşteri yok. Bana ne lan senin müşterinden? Arkadaşlar adam bir yandan haklı. Buraya insanların yerleşmesi lazım acilen. O öyle müşteri işi hallolacak, evet. Yani biraz zaman geçmesi lazım. Şu ortayı aslında bilerek boş bırakıyorum. Buraya da bir tane stadyum yapacağım ileride. Yakında. Orada monorayı hala açmadım. Açmayacağım daha. Abicim bak, çöp kamyonlarında sıkıntı yaşıyorsan bak şöyle sana bir yol açayım ben, hem otobüslere hem sana. Şuradan gelirsen olmadı. Boşa gitti yol. Anasını sattığımın yolu. <laughs> Tamam ya, tekli al sana tekli yol. Ha şurayı da şuraya bağlarsan kardeşim. Şurada bir sıkışıklık olur ama çöp kamyonları buraya da girebilir yani. Evet. Aynen öyle. Bak tahmin ettiğim gibi, gördün mü arkadaşlar? Bak <laughs> benim kafa <laughs> çalışıyor. Müşteri geldi mi aslanım? Geldi. Tamam. 400 bin euroyu geçtik. Geçtik. Haftalık gelir 54 bin, 39 bin gider var. Otobüs hatlarını gece de kıstım kardeşim. Gece akşamları da otobüs hattını kıstım. Aha hırsız var. Tamam, polis müdahale yaptı buraya. Buraya polis yetişebiliyor mu bu arada? Ne burası? Çukur mu burası? Polis giremiyor mu buraya? Şuraya bir emniyet müdürlüğü gitmez mi kardeşim sizce? Bak şuraya tam sosyal tesis. Koy anasını satayım hadi ya. Hadi paraya kıydım ya sizin için oğlum ya. Hadi ya. Hadi bir tane yanına bir tane itfaiye istasyonu aslanım. Hadi bir tane de hastane yanına. Oo çok gelir. Tamam ulan bir tane de hastane olan. Çünkü ama bir şartla, bir şartla, bir şartla. Şurayı kardeşim burayı buraya bağlarım. Tamam mı? Bak çekilin bakayım sen şimdi. Arkadaşlar burayı buraya bağlarsak ben bunu kabul ediyorum. Çünkü hastaneden diğerleri de yararlansın, para harcatmasınlar bana. Evet bağlanmıyor. Neyse. Ya bak araya kaçmış adam. Su gelmemiş adama ya. Böyle bir şey olur mu ya? Gitti 940 euro ya. Tamam çok güzel. Çok güzel. Arkadaşlar hiçbir problem yok şu anda. Bak bir sonraki gün eğitim konusunu ele alacağız. Başkan olarak. Şurayı kardeşim bir stadyum yapacağım ben buraya. Bu arada havaalanı açıldı mı? Tamam havaalanı yok. Şu tesisler yapıldıktan sonra şeyler kolay. Binalar falan kolay kardeşim. Silikon Vadisi'ni genişleteceğim. Tamam mı? Belki şuraya doğru. Bak şuradan şöyle açacağım Silikon Vadisi'ni yine. Şurayı da genişleteceğim. Belki aşağı doğru, şuraya doğru. Şu sanayi bölgesi gelişecek. Şu an para durumumuz çok iyi. Çok iyi. Beytullah Topaloğlu oğlum.
Diye Allah Allah. Bacağına tekmeyi bir vururum senin. Bana ya ettiği lafa bak arkadaşlar. Böyle bir şey var mı ya? Burada şimdi şey, trafik çok sıkışmaya başladı. Onu da halledeceğiz. Halledeceğiz, halledeceğiz. Sen ne diyorsun ya? Çok gürültü var diyor. Gürültüden vatandaşlar hastalandı. Ne gürültü yapıyor ki burada? Bakalım hemen arkadaşlar. Burada bir gürültü varmış. Trafik yüksek ihtimalle ya. Burası çok sıkıştı ya. O yüzden. Tamam o zaman şurayı şöyle yaparız. Burayı alırız. Şurayı kardeşim bir boşluk bırakırız. Bu binaların hepsini buraya alırız. 2 dakikada. Ortalığa da bir ağaç vururuz kardeşim. Tamam işte oldu bitti. Halledeceğiz. Tamam şimdi belediye başkanı gidiyor. Düzgün bir kulak tıkacı önerisi olan var mı diyor. Bu gürültü beni delirtecek. Tövbe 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 tövbe. Ben gidiyorum kardeşim. Allah'a emanet olun. Herkes çok mutlu. Mutluluğa bak öyle git. Mutluluğa bak öyle git. Şuraya bak, insanların yüzü gülüyor. Bak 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 bak.
Vallahi çok mutluyuz.
Maşallah maşallah gülsünler. Allah'ım onlara para versin, ben onlardan alayım. Haydi bakalım. Görüşmek üzere. Bir videonun daha sonuna geldik kardeşim. İzlediğin ve desteklediğin için çok teşekkür ederim. Bana ayrıca katıl butonuyla destek sağlayan başta Faruk Escobar üyeleri Scorpion 44, Mustafa Bacaksız, Abdurrahim Cimen, Refik Deniz Kalafat, Erdem Ç, Halil Cihat Darıcıoğlu, Oğuz Özkurt, Mert Bilal Sarıcan, Dominos'tan Tırcı Mevlüt K, Yağmur Kerimoğlu, Mustafa Eren, Mehmet Şimşek, Türk Hava Yolları'ndan Ördek Furkan, Bersan Çakır, Yusuf Saray, Alper Erdoğan, Ali Karaaslan ve Baku Elçin'e, daha sonra şu anda isimleri akan Cellat Faruk üyelerine, çorbada benim de tuzum olsun diyen Dızcı Faruk üyelerine binlerce kez teşekkürler. Serilerin devamı için videoyu beğenmen, abone olman ve diğer videolardan haberdar olmak için bildirimleri açman kafi. Kendine çok iyi bakman dileğiyle bir sonraki günde görüşmek üzere.